Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Neptün seti çekilişimiz vardı biliyorsunuz ki arkadaşlar. Neptün seti çekilişimiz aslında 7100 VP çekilişimizde. 7100 VP çekilişimizin sonucu şurada bir yerde kazanan dostumuza hayırlı olsun. Ben vermiyorum VP, Ödep'im veriyor, haberiniz olsun bu arada. Yeni 8700 yani Cyrax seti çekilişiyle karşınızdayım arkadaşlar. Tabii ki bunu da Ödep'im veriyor. Ben vermiyorum abi VP'sini, haberiniz olsun. Yeni set çekilişimize katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç. Videoma bir tane beğeni bırak. Videoma normal 1 ila 2 arasında anlamlı anlamlı bir yorum yaz değerli dostum. Ve açıklamalarda linki vardır. Instagram adresim üzerinden Berk Altırıncı hesabımdan beni takip et ve son postu beğenip yorum yap. Bu kadar basit. Dünyanın en basit çekilişi arkadaşlar. 8700 VP vereceğim. Tamı tamına 8700 VP vereceğim. Çekiliş için bir haftanız var. Hepinize bol şans, videomuza geçelim. Evet selamlar arkadaşlar. Bugün yeni ajan Waylay ile beraber dereceli maça gireceğiz. Immortal Elo'ya doğru kasıyoruz. Haberiniz olsun. Ödepin'den almış olduğum random VP'ler sayesinde ajanı çatırt diye 1000 VP'yi açtım. Üstüne üstlük gidip bir de savaş biletini çatırt diye açtım arkadaşlar. Siz de açıklamaların en üstünden Ödepin'e gidip random VP alabilirsiniz ve Ödepin'deki hesapları gözetebilirsiniz. Asil, Yağmacı, Ejder, Champions ne isterseniz hepsi Ödepin'de değerli dostlarım. Ödepin'e uğramayı unutmuyorsunuz. Açıklamaların en üstüne dediğim gibi Ödepin'in linkini koymuş olacağım. Oradan uğrayabilirsiniz değerli dostlarım. Hızlı şekilde dereceli maçlarımızda görüşürüz. Win alıyorum. Bak hoş geldiniz dostlarım. Abi Waylay. Waylay. Böyle bir ajan kardeşim Waylay. Deşimizi aldık, meşimizi aldık. Güzel ajan. Bakalım. Cross değiştirmece, bacı bızıklayıcı. Bir, şunu kullanalım. Hadi bakalım. Şimdi bak. Şuraya E'yi koyuyorum kankacığım.
Hemen döneceğim.
Tamam mı?
Bye.
Abi onu vurdum. İnadına geri kaçıyorum bak. E'miz bu arkadaşlar. E'miz bu abi. What the fuck diye bir şey geldi kankacığım.
He's on set.
Niye what the fuck kanka peki?
Yeah, he's trap here.
Arka var mıdır beyler bayanlar? Bak bekliyorum, yok. Tamam. Sayda koşuyoruz dayı. Sayda koşuyorum.
Burası. Bir düşman kaldı.
Hoppa.
Hemen döneceğim.
Ama bak ben E'ye bastım. E'ye bastım kankacığım. E'ye bastığım halde bana bunu yapamazsınız. Olmaz. Nice. İşte budur dayı. İşte budur abi. Şimdi bak benim Q'yu nereye doğru kullanmam lazım ya? Şöyle şuraya doğru çıkabiliyorum bu arada.
Hazırlık yapıyorum.
Abi bir dakika. Bir dakika kardeşim benim.
Hedefler tespit edildi.
Bye bye.
Bir yere doğru kaçalım kankacığım. Bak şimdi şurada birisi var, tamam mı? Bak ama onu böyle vuracaksın abi. Onu böyle vuracaksın kanka. Böyle vuracaksın.
Take my weapon, go fast.
Oo, mikrofon çok açık. Mikrofonu biraz kısalım.
Tüm füzeler ateşlendi.
Bu noktaya döneceğim.
Görüşürüz.
Bir hemen bakıp çıktım arkadaşlar.
Dolduruyorum.
Info olmak babında yani. Şöyle vururum. Gel de vurayım seni be.
Bir düşman kaldı.
Hop.
Üçü öldü. Ultim hazır.
Of.
Beni biraz özleyin.
Kanka. Ultim var. Ben Waylay'im abi.
Ben kaçtım.
Waylay'im ya.
Sesleri salıyor.
Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Abi hayır deşi. Abi 4008 paramız var. Hemen Kuronami Vandal'ımı tekrar geri alıyorum. Bu arada demiş olduğum gibi açıklamalara istiyorsanız Ödepin'e gidip Ödepin'deki hesapları gösterebilirsiniz. Kuronami asıl yağmacı Champions ne isterseniz Ödepin'de ve Ödepin'de Random VP'de güvenilir bir şekilde alabilirsiniz değerli dostlarım. Hatırlatmış olayım. Bak hatırlatmış olayım. Kanka bu ne? Yok kankacığım bu ne, gözünü seveyim.
Spike'ımız...
Oh.
Bir düşman kaldı. Evet, Spike bende.
Seni bir vurayım. Nice. İyiyiz iyiyiz beyler, iyiyiz.
Bu noktaya döneceğim.
Şimdi baş...
Beyler şunu yaptım o zaman ya.
Oye! Canavar geliyor.
Oğlum ne oluyor? Kanka abi.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Böyle vuruş olamaz ya. Kanka ne yapıyorsun dayı? Under you Jet, under you.
Yavaşsın.
Nice.
Beni biraz özleyin.
İkisi sindirildi.
Bye bye.
Ölme ama tamam mı kanka? Asla ölme kanka yani. Asla ölme ama.
Orada.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Bu noktaya döneceğim.
Ne taşı güzel kardeşim.
Yavaşsın. Ultim hazır.
Dayım bir dakika. Hayır be, hayır, ulti basacakken öldürme.
Drone gidiyor.
Abi Alt F4 çakalım mı ya?
Spike yerleştirildi.
Beni sindirildi.
Alt F4 çakalım yani kanka. Main nasıl?
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Gençleştim resmen.
GG. GG abi. Evet, yeni ajan Waylay. Kardeşim bu ne? Bu nasıl bir ajan böyle abi? Yani çok tuhaf bir ajan, ilk defa aldım arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan da yani bakacağız abi. Ne olduğunu yemin ediyorum bilmiyorum kankacım.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Aynen kankacım. Aynen kankacım benim yani. Oradan Ares'e çık ve bana bir daha vur bakalım. Hadi bakalım.
Sis atıyorum.
Sıradaki. Daha iyisi yok mu?
Of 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 of. Bambaşka bir şeyim kanka.
Hazırlık yapıyorum.
Bambaşka bir şeyim, sıfır şaka yani.
Frenler devrede.
Spike A'da
Üçü öldü.
Of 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 of. Geri tabii ki dönmüyorum. Geri tabii ki dönmeyeceğim abi. Bu ajan felfecir ajan abi. Felfecir. Abi önümdeymiş kanka çocuk. Nice. Çocuk önümdeymiş abi. Ben bu arada ajanı yedim. Ajanı yedim yani. İzle.
Yavaşlatıyorum.
Biri gitti.
Ultim hazır. Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Sesleri salıyorum. Dolduruyorum.
Ya Cypher'ım yapma be paşam be.
Bir düşman kaldı.
Abi nasıl 1 HP kalabiliyorsun oğlum ya? Nasıl 1 HP kalabiliyorsun ya? Nice. İyi iyi, güzel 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 güzel.
Gizlice bakmak yok.
Hemen döneceğim. Yavaş yavaş. Görüşürüz.
Hoppa dön abicim hemen. Can you heal? Heal'la heal'la beni. Babayı heal'la. Eyvallah kardeşim benim. Oğlum ne oluyor lan? Hayırdır lan?
Ha. Bu da gitti. Beni biraz özleyin.
Gittim mi sandınız?
Bay bay.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah Allah be takım be. Yapma be takım be. NT dediğimiz şeyler bunlar arkadaşlar. Ben Reyna'ya bakıp çıkacaktım. Takım beni korur diye düşündüm. Kimse yokmuş. Kimse kalmamış abi geride. Oğlum Cypher burada doğru push attı lan bildiğimiz resmen.
Spike yerleştirildi.
Cypher'da cesarete bakar mısın? Üstüme doğru koştu kanka çocuk.
Şimdi baş başa.
Evet.
Cesarete bak kanka çocuktaki.
Bir düşman kaldı.
Beni biraz özleyin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben kaçtım.
Smoke bomb front.
Sis atıyorum.
Yat oğlum aşağıya hadi.
Kendini kim sanıyordu öyle üzerime geliyor benim?
Sanki sesini duymadık sanki. Hakikaten sen kendini kim zannediyorsun İso ya? Bak bak şunu yapıyorsun yani bak.
Hazırlık yapıyorum.
Şunu bunu yaptığımız şey bu.
Bye.
Info aldık çıktık kankacığım.
Yavaş yavaş. Çok yazık. Ulti hazırsanız aralarına dalıyorum.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Reyna was there.
Bu noktaya döneceğim.
Spike C'de düştü.
Bye bye.
Bir düşman kaldı.
Smoke was on
Aman abim aman.
Might come back from behind.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldın ya. Nice. İşte aldın kanka. Bunu en başta yapsaydık tabii güzel olurdu da.
I need to burn it.
Birazdan dönerim. Yavaş yavaş.
Bir düşman kaldı.
Of. İşte bu abi. İşte bu abi.
Evet, bunu hak ettin.
Bayılıyorum şu ajana. Bu ajana bayılıyorum. Hakikaten bayılıyorum yani.
Düşman görüldü.
Frenler devrede.
Bir yat aşağıya artık ya.
İşim bitti. Hazırlık yapıyorum.
Allah Allah.
Ben kaçtım.
Aman kankacım, aman kankacım. Ben hemen...
Spike yerleştirildi.
Ne oluyor lan?
Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Av başladı. Bir düşman kaldı.
Üçü öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şaka mı bu?
GG.
Saldıranlar kazandı.
GG abi ya. Vallahi GG abi ya. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Açıklamaların en üstüne Ödepin'e gidip random VP alabilirsiniz ve Ödepin'deki hesapları gösterebilirsiniz. Asil, Yağmacı, Ejder, Champions, Kuronami, RGX ne isterseniz Ödepin'de güvenilir bir şekilde uğrayabilirsiniz. Ödepin'den almış olduğunuz random VP'lerle arkadaşlar kazanmış olduğunuz VP'lerle de savaş biletini çatırt diye benim gibi açabilirsiniz. Bak daha 6. aşamaya geldim. Hızlı şekilde kasıyorum abi. Ajan Waylay'i çok fazla beğenmedim. Aşırı beğenmedim ama kötü değil. Beğendim beğenmedim arası bir şeyler. Umarım siz de yorumlarınızı bana yazarsınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.